Ben Kökez Mahallesi'nden Mustafa Ersoy.
52 senedir çay içmiyormuşsun.
Doğrudur abim.
Neden içmiyorsun çay?
Askerde tiskindim, ondan içmiyorum. Koktu burnuma, kötü koktu, ondan sonra bir daha içemedim.
Hiç bir daha çay içmiyor.
Bir daha hiç içemedim.
Kahvaltıda falan hiç
Hiç. İki sefer niyet ettim içmeye, hemen kustum. Meyve suyu içerim.
Meyve suyu.
Kavun karpuz yerim. Devamlı kahvemi içerim yalnız. Her gün 2 su bardağı kahve içerim.
Çay kötü koktu diye çayı içmiyorsun.
Çay içmiyorum. Midem bulanıyor hemen.
Evde sizden başka çay içen var mı?
Hanım içer canım, çocuklar içer, herkes içer.
Peki hanım çocuklar ne diyor sen bu çay içmemeye?
Evet, siz de.
Hiçbir şey demezler, ne diyecekler?
Alıştılar artık.
Kustum ya, gördüler ya kendileri. İçeceksin bu ön dedi oğlan, o zaman daha 8-10 yaşlarındaydı. İçeceksin baba bunu dedi, içmezsen ağlayacaksın dedi. Bir yudum içtim, hemen dışarıya çıktım, istifra ettim. Midemde ne varsa hepsini çıkardım.
Yani gördüğün zaman peki etkileniyor musun?
Yok yok, gördüğüm zaman etkilenmem. Asker ocağında kendim 20 ay çay ocağının çayını ben demlerdim. Acemi Birliği'nde Kıbrıs çıkartması oldu ya, çürük çay koymuşlar kazanın içine, fark etmemişler. O da bize denk geldi, koktu, ondan sonra bir daha olmadı.
Ben tamirci Mustafa Borazan, Serik Sanayisi'nde 50 yıllık ustayım.
Az önce
Arkadaş benim 40 yıllık müşterim ama bir bardak çay içiremedim. Ama kendim günde 5-10 bardak içerim.
bu durum sende şaşkınlık yaratmıştır herhalde.
Yaratı tabii. Müşteriye çay ısmarlamadım, üzüntü duydum.
70 iş bitmiş. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bacaklar çekmeye, şeyler çekmeye, şimdi gidemiyoruz, gezemiyoruz. Eskiden Toroslara çıktım mı sabahtan akşama kadar köpek yorulurdu, ben yorulmazdım.